Sevgili sektör mensupları, tarihler bir Mayıs iki bin yirmi beşi gösterirken Sivas merkezli Caner Toptan Perde'nin Antalya tatil etkinliği sabah saatlerinde startını verdi. Üçüncü yılı Caner Toptan Perde'nin ve üçüncü yılında da Türkiye genelinden birçok perdeciyi Antalya Side'de Turan Prince Otel'de buluşturdu. Efendim yine bizim için çok değerli, sektörümüz için çok değerli bir isim Hakan Kara bizlerle, aynı zamanda bir Caner Toptan Perde dostu. Hakan Bey'e mikrofonu uzatacağım. Şöyle tatili bir değerlendirmesini rica edeceğim ama önce Ankara'ya gidelim Hakan Bey, çünkü bizi her zaman diyorum ilk seyreden gençler olabilir.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Her zaman gibi Selim Bey, e, Hüseyin abi sağ olsunlar davet ettiler. Bize davete icabet etmek düşüyordu. Geldik, gayet e, ortam gayet güzel. E, epeydir görmediğimiz eşimizi, dostumuzu burada gördük. O da ayrı bir artı oldu. E, yeni bir e, şeyle e, ürün hazırlamışlar Selim Beyler. Gayet de güzel, başarılı. İnşallah Rabbim hayırlı, bereketli eylesin diyorum.
Peki Hakan Kara kimdir sorumuza da cevap bulalım ve e, Ankara'ya Demet Evler'e gidelim.
Hakan Kara kimdir? Hakan Kara e, her deriz yani annemizden dolayı çalışıyoruz. Biz annemizden dolayı çalışıyoruz elhamdülillah.
Evet.
E, dediğim gibi her zaman söylerim. Geçmiş benim işim gıda e, toptancılığıdır işte veya markettir. Sonra da iki bin yılının sekizinci ayında bu sektöre girdik. Elhamdülillah. Yıllar iki bin beşi, iki bin yirmi beşi gösteriyor. Allah'a hamdolsun en güzel şekilde, en iyi şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Eee, ve gerçekten eee, mağazanız Ankara'nın en seçkin mağazalarından bir tanesi konsept anlamında. İçeri girdiğimiz zaman gerçekten bir hanımefendiyi cezbedi, cezbedecek ve ben buradan perde yaptırmadan gitmem dedirtecek türde bir mağaza. Sadece mağaza mı? Hayır, çalışanlarınızın deneyimi, duruşları, karşılama şekilleri, güler yüzleri tam Hakan Kara'ya yakışır bir e, bütünleyici e, durum söz konusu. Ve de bu şekilde davetlere icap etmeniz de ayrı bir incelik.
Aynen Emel Hanım, çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi mağazamız Demet Evler'de. Elimizden geldiği biz işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. En profesyonel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Gününde teslimat, e, müşteriye karşı elimizden gelen en güzel hizmet, verdiğimiz ürünün arkasında durmak. O da ne yapıyorsa belli bir süre sonra başarıya götürüyor. Allah'a şükürler olsun. İşimizden de gayet memnunuz. Çalışanlardan, oğlum Enes'ten, Eren'den hepsine de çok teşekkür ederim. Hep biz bir ekibiz yani ekip olarak çalışıyoruz.
Evet.
Eşim de tabii çok özür dilerim Eşim Hanım.
Elbette Hülya Hanım.
Hülya Hanım, <laughs> evet onu unutmayalım.
<laughs> Tam içimden geçiriyordum.
Çok ona da ayrıyeten teşekkür ederim.
Evet Hülya Hanım. Yani eşler olmazsa olmaz. Ne kadar dükkana az gelirse gelsin ya da hangi sıklıkla gelirse gelsin. Eşler e, perdecilerin e, için gerçekten önemli. Neden derseniz aile firmalarının biz sektörde daha başarılı olduğunu gördük. Ee, şimdi Hakan Bey, şimdi başarıdan bahsettik ee, fakat partner çok önemli. Yani sizlerin bu disiplini sağlayabilmeniz için, müşteriye daha disiplinli e, hizmet verebilmeniz için partnerinizin de en az sizin kadar disiplinli olması lazım. Yani sattığı ürünün stoğunu tutması lazım, yok dememesi lazım, kaliteyi bir bozup bir düzeltmemesi lazım, kalitede istikrar, fiyatta istikrar. Yani bir aldığınız ürünü haftaya başka bir e, fiyata alıyorsanız burada insan bir soru işaretiyle karşılaşır. Dolayısıyla Caner Toptan Perde sizlere çok iyi bir partner. Burada ben virgülü koyayım, ben konuşmayayım, siz konuşun.
Aynen, çok doğru. Ürünün gününde gelmesi, ürünlerin arkasında durması. O da tabii bize bir artı sağlıyor. Şimdi genel baktığımız zaman ne olur? Bütün bizim firmalarımızda, yani biz bayağı bir firmayla çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Seçimimiz o noktada hepsiyle, yani biz iyi firmalarla iyi yola çıktık.
Doğru söylüyorsun.
O yönde ne oluyor efendim? Bu bizim işimize yansıyor. Müşterimize verdiğimiz sözde duruyoruz. Gününde teslimatımızı yapıyoruz. Üründe bir sıkıntı olsa firmalarımızı gönderiyoruz. İade almaları, yani Allah'a hamdolsun. Dediğim gibi, başta dediğim gibi Selim Bey olsun, Hüseyin Bey olsun, diğer çalışan firma hepsine ayrı ayrı buradan teşekkür ediyorum.
Ve e, bu tür tatil etkinlikleriyle de gerçekten e, işlerin üzerine katarak gidiyorlar. Sadece aldım, sattım. Bu olmamalı. E, bazı stratejiler geliştirmeli firmalar. E, başından beri de, beri de Caner Toptan Perde'nin bir tatil etkinliği durumu ses, söz konusuydu. Bu da e, üçüncüsünü gerçekleştiriyor, yani içinde bulunduğumuz tatil. E, ne diyelim, artıları artılarını doğuruyor.
Ya kesinlikle, yani bu gerçekten bu tür etkinlikler gerçekten çok güzel. Hem bizim açımızdan hem işte Selim Bey'le arasında bir artı sağlıyor. Dediğim gibi burada hani mutlaka ki alışveriş ön planda ama burada bir dostluklar daha ön planda. Epeydir görmediğimiz arkadaşlarımızı bak burada gördük. Yani bir muhabbet, sohbet, o da ayrı, ayrı bir güzel. Ben buradan tekrar bu konuda tekrar Hüseyin Bey'e ve Selim Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce dostluklar çok önemli. Güzel insanlar var burada. Çok da keyifli oldu yani.
Çok teşekkür ediyorum. İyi tatiller diliyorum. Güneşimiz de açtı. İnşallah güzel bir gün geçirirsiniz Hülya Hanım'la kızınızla.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Efendim bu arada sizleri de bilgilendirmek isterim. Tatil etkinliği dedik ama e, sadece burada tatil yapmıyoruz. Caner Toptan Perde'nin küçük bir de lansmanını yaşıyor, yaşatıyoruz. Caner Toptan Perde e, markasının yüz seksen başlığını buraya getirdi. yüz seksen başlığın e, yarısı perde, e, tül perde, yarısı da fonluk kumaş. Ayrıca havuz ürünlerinin tamamını da getirdi. Bu arada yirmi başlık kadar da e, taç ürünü var efendim. Bunları da görmek isteyenler zaten burada gördüler. E, daha fazla bilgi almak isterseniz de Caner Toptan Perde'ye bizzat başvurabilirsiniz.